Merhabalar, Pathfinder anket uygulamasına göre bu videonun konusu Antix projesi. Başlamadan önce hatırlamamız gereken şey, Antix projesini bundan yaklaşık dört hafta kadar önce incelemiştim. Projenin detaylı inceleme videosu dört hafta kadar önce olduğu için bu videoda her şeyin üzerinden tekrar tek tek geçmeyeceğim. Sadece önemli kısımlarını hızlı bir şekilde hatırlayacağız. Bir de dört hafta boyunca yeni neler olmuş, süreç nasıl ilerliyor bunları anlamaya çalışmak daha mantıklı. Eğer projeyle ilgileniyorsanız öncelikle bu dört hafta önceki videoya gidip tüm detayları orada öğrenip sonra bu videoya gelip üzerinden bir tur geçmeniz daha mantıklı olacaktır. Süreci de takip etmiş olursunuz, daha rahat olur. Başlayalım. Şimdi projenin token'ı henüz CoinGecko'da yok. Neden? Çünkü proje ön satış safhasında olan projelerden bir tanesi. Antix diye arattığım zaman çeşitli farklı tokenlar çıkıyor. Dikkatli olmamız gerekiyor. Aynı isimde başka token olabilir veya fake token olabilir. Dikkatli olmak lazım. Şu anda proje ön satışta. Token henüz CoinGecko'da yok. Web sitesi antix nokta in. Web sitesine girelim. Çok hızlı bir şekilde geçelim. Projenin ne olduğunu bir hatırlayalım. Zaten siteye girer girmez karşımıza çıkıyor. Bir dijital avatar var karşımızda. Dijital ikiz projesi, kendi dijital ikizlerimizi üretebildiğimiz, bunların çok fazla gerçekçi olduğu ve bunları sosyal medyada, işte YouTube'da, oyunlarda, çeşitli platformlarda kullanabildiğimiz, gerektiği zaman kiraya verebildiğimiz veya sattığımız bir proje oluşturma safhasında ve oluşturduğumuz kendi dijital avatarımızın da I D'si olacak, tekil olacak ve bize bağlı olacak. Yani onun asıl sahibi biz olacağız şeklinde bir proje. Süreci hep birlikte takip edeceğiz. Sitenin üzerinden çok hızlı bir şekilde geçelim. Token şu anda satışta diyor. Önceki videoyu çektiğimizde birinci ya da ikinci aşamadaydı. Şu an dördüncü aşamada olması lazım. Az sonra bu aşamaları da göreceğiz. Zaten ben tekrar bir giriş yapacağım şimdi. Hepsini göreceğiz. Nasıl alınıyor, nereden tıklanıyor. Bütün dikkat edilmesi gereken şeyleri de söyleyeceğim tekrar. Çünkü o videolardan sonra özellikle ön satış projeleriyle alakalı videolar, Antix videosu, bir sürü soru geldi. O sorularda da boşluk olan yerleri doldurmaya çalışacağım. Şimdi buradaki kısma bakacağız, token kısmına. Şuradaki token'a tıkladığımızda, o yüzden burayı hızlı bir şekilde geçiyorum. Projenin detaylarını anlatan bazı noktalar var. Bunlara değinmiştik. Avatarımızı oluşturacağımız bir mekanizma var. Bunlara değinmiştik. Bu sayfaya girelim. Çok gerçekçi bazı avatar örnekleri vardı burada. Bunlara da tek tek değinmiştik. Eğer ilginizi çekiyorsa tekrar tekrar bakabilirsiniz. Biraz daha aşağı indik. Verse Maker vardı. Alan oluşturma vardı yine. Bunu oyunlarda da kullanabiliyorduk. Sosyal medya gibi ortamlarda da kullanabiliyorduk. Bu da gelecek idi. Bundan da bahsetmiştik önceki videoda. Between diye ilk alan oluşturma ve bunun üzerine dünyalar oluşturma ve oyun oluşturma projesi vardı. Antix'in üzerinde ilk defa oluşturulacak ve dijital ikizlerimizi de burada kullanabileceğiz şeklinde. Bundan da bahsetmiştik.
Projenin ekibi zaten hali hazırda dünyada Web iki ortamında, Web üç ortamında değil, çok büyük isimlerle birlikte çalışıp onlara zaten dijital ortamlar veya dijital karakterler gibi çizimlerin hizmetlerini veren zaten bir ekip olduğu için deneyimli bir ekip ve şu anda burada gördüğünüz gibi mevcut müşterilerini yazmışlar. İşte Warner Brothers, Game of Thrones, H B O, E A Sports, Porsche, burada bildiğimiz çok büyük isimler var. Birkaç tanesini oraya yazmışlar. En önemlilerini buraya göstermişler. Bazı görseller var. Bunları da kendileri yapmışlar zaten. Game of Thrones, P U B G, FIFA, World of Tanks gördüğünüz gibi. Biraz aşağı indiğimiz zaman ekibin geldiği diğer isimler de görünüyor. Burada Disney'den tutun Dota'ya kadar işte Apple, Star Wars gibi isimleri burada görebiliyoruz. Yine birazcık daha aşağı indiğimiz zaman daha fazlasını keşfedin diyor. Yukarıdaki menüye geçeceğiz. En son token'a geçeceğiz. Ama dikkat edilmesi gereken bazı noktalar var. Tam buradayken şu Twitter ve Telegram linki buradayken bunlara bir bakalım. Şimdi önemli olan konulardan bir tanesi son dört haftada neler oldu? Nasıl gelişmeler olmaya devam ediyor? Şimdi Twitter'dan bunu takip edebiliyoruz projede. Şimdi ön satışa girdiğim için Twitter'da takibi almıştım. Evet aldım. Telegram'ı da almıştım. Destekleyeyim diye şimdi buraya gelip son dört haftayı tane tane incelemek lazım. Burada tane tane incelediğimiz zamanki süreci görebiliyoruz. Bu proje birazcık daha haberleri Telegram'dan paylaşıyor son haftalarda. Ama Twitter'da ana takip noktalarından biri olabilir. Bakın nereye kadar geldim? Aralık üçe kadar, ikiye kadar falan geldim. Daha geçmişe de bakabilirsiniz. Kasım otuz. Videonu yayınladığım tam tarihi hatırlamıyorum ben. Yaklaşık dört hafta önce diyor. Süreci buradan takip edebiliriz. Şimdi buradaki ana süreç birinci faz, ikinci faz satışlar gerçekleşmiş. Tane tane hepsini yazmışlar. Birinci fazınki işte beş on dakikada bitmiş zaten. İkinci fazınki üç dört gün kadar sürmüş. Üçüncü fazınki yaklaşık bir dokuz gün kadar falan sürmüş. Şu anda dördüncü fazda. Tüm süreci burada tane tane takip edebilirsiniz. Kaç gün sürdüğünü, ne kadar oranların satıldığını, nasıl bir ilgi olduğunu, gelişmeleri hepsini buraya koymuşlar. Twitter kısmı bu kadar. Bir de Telegram kısmına değineceğim. Projeyle ilgileniyorsanız özellikle Telegram'ı takip etmenizi daha çok öneriyorum. Çünkü şuradaki haberleri tek tek tıklarsanız geriye doğru gidebiliyorsunuz. Buradaki hem siteçilerin satışlarını gösteriyor hem de son dönemde burada birkaç tane bazı partnerlikler var. Bazı dikkat edilmesi gereken noktalar var. Bunları da buraya koymuşlar. Çok merak etmiyorsanız bunları takip etmeyebilirsiniz. Ama hani projenin ön satışına dahil olduysanız sadece destek için bile takipte kalınabilir. Bu da daha önceki, yani önceki videoda da söylemiştim, bahsetmiştim. C E O'nun kendi görüntüsü ama aslında dijital ikiziyle çekilmiş bir görüntü. Bu C E O'nun dijital ikiziyle çekilmiş olduğu birçok görüntü var. Geriye doğru gittiğimiz zaman Singapur'da, Dubai'de etkinliklere katılmaları, son dönemde yeni yaptıkları partnership'ler de yayınlanmış durumda. Telegram'da takip edilebilir. Eğer projeyle ilgileniyorsanız önemli.
Şimdi token sayfasına geçeceğiz ama önce şurada birkaç linkimiz daha vardı. Avagen ve VerseMaker'a baktık. Primary'nin altında da çok özellik vardı. Tek sayfada bunların hepsini koymuşlar. Animasyon oluşturma, sinema görüntüleri oluşturma, çevre oluşturma, üç boyutlu, iki boyutlu objeler oluşturma, dijital olarak kıyafet giydirebilme, N F T ve kripto oyunları gibi özellikler de gelecek ve dijital ikizlerimizi de burada kullanabileceğiz. Temel mantığı bu. Between denen yapıdan az önce bahsettik. Kariyerlerde birkaç tane iş ilanı var. Eğer ilgileniyorsanız bakabilirsiniz. About'u bir hatırlayalım. Takım vardı burada. Roman var ve Marina var işin başında. Roman az önce Telegram'da gördüğümüz kişi. Twitter'da da birçok paylaşımı var. Kendi dijital ikiziyle çekiyor videoları. O şekilde paylaşıyor ki daha çok hani promote edilsin proje diye. on yılını aşkın süredir bu alanda deneyimi var. Marina'nın otuz beş yılı aşkındır. İşte iş dünyasında çeşitli deneyimleri var. İkisinin de LinkedIn sayfalarına buradan girebiliyoruz. Detaylı bir şekilde kontrollerimizi yapabiliriz eğer gerekiyor ise. LinkedIn'lere girip uzun uzun tek tek bakmayacağım. Önceki videoda ekipten de bahsetmiştik. About'a da bastık. Şimdi token kaldı. Token sayfasına geçelim. Evet, burada başka bir şey kalmadı. Token sayfasının içerisinde de apayrı bir derya var. Şu satış kısmı, vesting süreçleriyle alakalı soruları gidermeye çalışacağım. Şöyle birazcık aşağı doğru inip temel özelliklerin üzerinden bir geçelim. Burada partnerleri yine görüyoruz. İsimleri zaten gördük. Dijital avatarımızı oluşturuyoruz. Kiralayabiliyoruz, satabiliyoruz, popüler yapabiliyoruz. Üzerinden kazanç elde edebiliyoruz. Ve biz oluşturduğumuz dijital avatarın blockchain kaydı sayesinde kendimiz bunun sahibiyiz. Ve Antix Token da burada yapılan bütün işlemlerde aracı token olarak kullanılıyor. Az sonra kullanım alanları üzerinden bir hatırlayacağız. Burada belli başlı istatistikler var. Bu istatistikler bayağı önemli. Önceki videoda da bahsetmiştik. İşte bu pazarın ne kadar çok büyüyeceği, ne kadar sürede büyüyeceği gibi projenin kendi sayfasında bu istatistikler ama burada aslında Google'da da Digital Human Market Predictions bu şekilde aratırsak evet çıkıyor. Gördüğünüz gibi iki bin yirmi üçte kırk üç nokta üç milyar dolar diyor ve iki bin otuz üçte de bir trilyon sekiz yüz milyar dolar olacağı. Burada biraz fazla yazmışlar sanki. Elite Market Research diye bir yer. Ee, çok çok aşırı fazla büyüyeceğini söylüyor. Bu kadar büyür mü? Onu tam, e, kestiremiyorum. Bunu bir bölelim. Evet, aşırı fazla bir rakam <laughs> geldi bana on yılda. Yani aslında kırk iki kat gibi bir rakam yapıyor. Evet. kırk iki, evet doğru. kırk iki kat gibi bir rakam yapıyor. Aslında olası. Şimdi bu iki bin otuz üçte diyor. Şimdi bu projeye dahil olup on yıl bekler misiniz? Onu bilmiyorum. Ee, ben o kadar tez canlı olmadığım için on yıl benim için çok uzun bir süre değil aslında. on yıllık planlar yapıyorum. E, diyelim ki üç dört yıllık bir plan yaptınız ve bu kadar büyümedi. kırk kat değil yirmi katlarda büyüdü. sekiz yüz milyar dolar market cap oldu diyelim. Bu piyasanın tabii ki bu projenin değil bu. Bu sekiz yüz milyar doların yüzde onunu kapabildiğini düşünün bu projenin. seksen milyar dolar gibi bir rakam yapıyor. yüzde on aslında iddialı olabilir. Şimdi projenin ekibi çok deneyimli olduğu için Başlarda yüzde onu kapma ihtimali var ama tabii bu piyasa bu kadar genişlediğinde rekabet olacaktır. Başka projeler de gelecektir. seksen milyar dolar da çok ciddi bir rakam. Şu an hani Solana'nın, e, Dogecoin'in olduğu seviyelere bir yerlere gelmiş oluyor. Bunun yarısı bile olsa çok büyük bir pazar alanına ulaşabiliyor. Bunu açıkça buradan görebiliyoruz. Diğer istatistiklere bakabilirsiniz. Yani bu pazarı özellikle araştırabilirsiniz. Dijital ikizler, dijital avatarlar, bunların işte atıyorum sosyal medyada kullanılması, oyunlarda kullanılması, nerelerde kullanılabilir diye altına yazmışlar. Reklam alanında kullanılabilir. Moda ve modellemede kıyafetleri giydirerek gezdirebiliriz. E-ticarette kullanabiliyoruz. Müşteri temsilciliğinde kullanabiliyoruz. Film oluşturulmasında kullanabiliyoruz. Benim en çok merak ettiğim şey burası. Sosyal medyada kullanabiliyoruz. Tabii burası da beni ilgilendiriyor. Kendi avatarımı çıkartıp yapabilecek miyim? Onu da merak ediyorum. Ve eğitim alanında kullanılabilir diyor. Biraz aşağı indiğimiz zaman işte top influencer'ları görebiliyoruz. Yine birazcık aşağı indiğimiz zaman A I dijital avatarların Amazon'u, yani genel en çok bulunduğu yer ve pazar alanı gibi. Biraz aşağı indiğimiz zaman bu blockchain ispatlı sahiplik, kendi avatarımızın sahibi kendimiz oluyoruz kısmıydı, bahsetmiştik. Oluşturabiliyoruz, kiralayabiliyoruz, satabiliyoruz. Az önce bahsettik. Dünyanın her yerinden insanlar kullanabilecek, bahsettik. Biraz aşağı indiğimiz zaman da Antix token'a geliyoruz. Şu white paper'ımız, neyse en son bakarız. Antix token'ın da kullanım alanları yazıyor burada. Platformda bir kere bazı üyelikler olacak. Burada Antix gerekecek. N F T'lerde açık arttırmayla satışlar olacak. Antix gerekecek. Platformdaki güncellemelere entegre olmak için Antix gerekecek. Burası, e, birazcık sıkıntılı. Demek ki sürekli güncelleme gelecek ve elimizde Antix tutmamız gerekecek. Bu, bu, bu kısmı göreceğiz nasıl olacağını. Pazar alanında Antix kullanılacak. Bir D A O mekanizması, governance olacak. Bir de staking olacak. Buralarda da Antix kullanılacak. Şundan da kısaca bahsetmiştik önceki videoda, bir grafikle anlatılmış, karışık. Bundan da bahsetmiştik. Detaylı durmayacağım burada. White paper'daki şu vesting tarafını anlayalım. Burada zaten adaletli bir hamle yapılmaya çalışılmış. Yine biraz aşağı indiğimiz zaman takım var. Önceki sayfada gördük. Bu sayfada bir de advisor'lar var, danışmanlar. Onları da LinkedIn'lerine girip bakabilirsiniz eğer ilgileniyorsanız projeyle. Çok uzatmayalım. Önceki videoda çok bahsettik. Şimdi roadmap'ten de önceki videoda bahsetmiştik. Benim için çok önemli olan, yani en önemli olan nokta şurası. Token vesting sürecinden bahsedeceğiz şimdi white paper'da ama şu kısım benim için önemli. Diyor ki Q bir iki bin yirmi beşte Create Avatars var. Yani avatarlarımızı oluşturabileceğiz ve bazı customization'ları yapabileceğiz, ayarları yapabileceğiz ve içerik üretimi başlayacak diyor. Bu Q bir iki bin yirmi beş zaten içine girdiğimiz dönem şu anda. iki bin yirmi beşin ilk üç ayı. Bu çok iddialı. iki bin yirmi beşin ilk üç ayına yetişmedi. dördüncü ay oldu, beşinci ay oldu. Ben ona da okeyim. Fark etmez. Hatta altı ay sonra bile olsa olur. Avatarımı oluşturabileceğim ve içerik üretebileceğim. Canlı yayın yapabileceğim, sosyal medyalara entegre edebileceğim, daha sonra oyunlara girecek gibi ilerliyor burada. Pazar alanı birazcık daha geç geliyor ama ben şu avatarımı bir oluşturup bu YouTube'da bunu bir gösterebilecek miyim? Bunu çok merak ediyorum. Bir de avatar daha sonra işte film sahnelerinde kullanılma teknolojisi yapay zeka ile birlikte ilerlediğinde oralara girebilir mi? Bunlar benim en çok merak ettiğim alanlar. Eğer gerçekten olursa bunlar hepsini deneyeceğim. Yapay içeriklere karşıyım yani buradaki videolarda avatar kullanılsa bile her şey organik olur yani ben yine konuşurum. Onu otomatik yaptırmam ama yine de çok merak ediyorum. Deneyeceğim hepsini. Ben oyunlarla çok ilgilendiğim için özellikle daha çok beni ilgilendiriyor. Buradaki bazı istatistikler var. Discord, Twitter, Telegram'daki takipçileri koymuşlar. Bir de diyorlar ki gelin Stage four'a katılın diyor. Zaten şimdi ben katılacağım. Onun detaylarını göreceğiz. Son linklerin hepsine baktık. Stage dörde katılın dediği zaman da bizi bu ekrana getiriyor. Buraya geçmeden önce şu white paper'daki şu token kısmına bir bakalım. Bir kere white paper'da az önce baktığımız bilgilerin hepsinin birazcık daha detaylı versiyonu yazıyor. Üyelikler nasıl olacak, staking'ler nasıl olacak, bunlarla alakalı daha detaylı bir bilgi var. Projeyle ilgileniyorsanız gelip buraları inceleyebilirsiniz. Şuradaki token'ın vesting sürecini bir görelim. Çünkü bu konuyla alakalı çok fazla soru geliyor. Normal. Ben de bu YouTube kanalında eskiden hiç ön satışa girmiyordum biliyorsunuz. Coin listler, coin I C O'lar veya merkezi borsalara üye olman gerekiyor. Dünya kadar elinde token bulundurman gerekiyor. İşte anca girebiliyorsun, hak kazanıyorsun gibi bir sürü şey var. O kısımlarda ben çok ilgimi çekmiyordu benim. Bir de çok meşakkatli, çok detaylı. Burada ön satış tam merkeziyetsiz ortamda yapılıyor. Direkt MetaMask'la entegrasyon yapılmış haliyle yapılıyor. En mantıklı şekilde yapmaya çalışıyorlar ve her geçen gün gelişmeye devam ediyor. O yüzden bu kısım birazcık ilgimi çekiyor. Bu konuyla alakalı bir sonraki sepet videosunda ben bahsedeceğim biraz. Hani ön satışlar, bunlara neden girdim, neden ilgimi çekiyor. Bunlardan bir sonraki sepet videosunda bahsedeceğim. Projenin de ne durumda olduğuna bakacağız. Şimdi şu kısmı bir anlayalım. Şimdi burada diyor ki Presale dört diyor. Değil mi? Stage dört diyor. Geldik biz white paper'ına, gör, açtık vesting sayfasını. Bakın dört, dörtteyiz ya. beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane var zaten. Birincisi bu. Görünüyor burada. Şuradaki oranlara bakın. birde çok az satmışlar. ikide biraz artmış. üçte biraz artmış. dört, beş, altı, yedide birazcık artıyor. Sonra azaltarak gidiyorlar. Sonuncu da yine minimum satıp sonra geçecekler. Biz dördüncüden bahsediyoruz ya. Dördüncüde şurada lockup dediği şey altı ay kilitli bir kere. Aldık. altı ay token'ımız kilitli. Sonra T G E Unlock'ta ilk açıldığında yüzde dokuzu açılıyor. Yani biz ne kadar aldıysak diyelim ki yüz tane aldık. dokuz tanesi açılacak. Biz bu dokuz tanesini listeleme çık olduğu zaman hemen satmak istiyorsak satacağız. Yani listeleme iki katı fiyatı çıktı, üç katı fiyatı çıktı. Biz sadece yüzde dokuzunu hemen satabiliyoruz. Ondan sonra her ay açılacak. Kaç ay? on iki ay. Kalan doksan biri, yüzde doksan biri on iki ayda açılacağı için her ay yaklaşık yüzde yedi buçuğu açılacak bizim aldığımız token'ın. Biz her ay bunu aldığımızda işte fiyat bizim için avantajlıysa orada satmak istiyorsak satarız ya da projeye bakarız. Çok sağlam gidiyor, daha da artacak, iyice sinerjisi oluştu, bütün ürünler çalışıyor dersek satmayız. Bu bize kalmış bir durum. Ama işte bu, bu tip şeylere dahil olduğunuz zaman şu kısmı merak ediyor olabilirsiniz.
Ben çok fazla önemsemediğim için çok detaylı bakmıyorum buna. Neden? Altı dolu mu? Evet. Konsept var mı? Var. Ekip var mı? Var. İyi iş çıkabilir mi? Çıkabilir. Atıyorum üç beş. Diyorum ki altı ay sonra bakarız. dokuz ay sonra bakarız. Ha, arada bir şeyleri kaçırma ihtimalim var. Kaçırmayayım diye sepet serisinde bakacağım bu ön satışına girdiğim projelerin ne durumda olduğuna. Tokenlar çıkmış mı? Projeler devam ediyor mu? Onlara bakacağım. Bunlar ayrı. Ama siz çok detaylı merak ediyorsunuz. Buraya bakabilirsiniz ama burada da bilmemiz gereken bir konu daha var. Burada yazan şeyler direkt burada yazdığı gibi çalışmayabiliyor. Örnek veriyorum işte altı ay kilitli kalacak diyor. Ama satış çok hızlı bitti diyelim. Ürünler çok hızlı çıktı diyelim. altı ay kilitli tutmuyorlar, diyorlar ki bir ay sonra çıkacak diyorlar. Bu altı ay oluyor size bir ay. Sonra bu bir ay olunca değiştiriyorlar. Diyorlar ki yüzde dokuz çıkmasın ya yüzde on iki çıksın diyor. on ikisini çıkartıyorlar. Sonra ayı değiştirebiliyorlar. Bunlar da ufak tefek değişiklikler olabiliyor. İyiye doğru veya kötüye doğru, ikisine de hazırlıklı olmak lazım. Burada yazan şey e, kanun değil. E, biliyorsunuz insan işi olduğu için smart contract'larda değiştirilmeyecek şekilde yazmıyorlar. Ufak modifikasyonlar yapılabilecek şekilde yazıyorlar ki duruma göre hareket edilebilsin. Bu bilgileri de e, aktardıktan sonra atladığım unuttuğum şeyler olabilir. Çünkü bu konularla alakalı sorular olduğu için o boşlukları doldurmak istedim hazır bu videodayken. Bir de alım kısmıyla alakalı dikkat edilmesi gereken bir iki ufak şey var. Onun da üzerinden geçelim. Hazır e, buraya kadar gelmişken şuradaki Antix videosunun altında benim reflink'im vardı. Şimdi birincisi reflink'i kullanma konusu önemli. Bu projelerin birçoğunda, ön satış olan projelerin birçoğunda reflink'i kullandığınızda da yüzde beş avantaj alıyorsunuz. Yani sadece reflink'in kullandığınız kişi avantaj elde etmiyor. Siz de avantaj elde ediyorsunuz. Ben benim reflinkimi kullandığınız zaman bana herhangi bir şey geliyorsa ben onlarla geri gidip tokenları alıyorum zaten. Böyle bir döngü içerisindeyim. Sürekli yatırıyorum. Geldikçe yatırıyorum. Burada reflink'i kullanma konusunda bazen pürüzler oluyor. Konu merkeziyetsiz olduğu için, bu teknoloji yeni yerleştiği için bunu bir anlamaya çalışalım. Şimdi bu sayfaya ilk defa geldik. MetaMask'ımızı bağladık. Benim MetaMask'ım bağlı gördüğünüz gibi. İlk işte Buy Now'a basarsanız veya şuradan bağlaya basarsanız bağlıyorsunuz. Cüzdanım şurada görünüyor. B N B ağına da geçmişim. Siz geldiniz, bağlı değilsiniz. Reflink'ten geldiniz veya kendiniz tıkladınız geldiniz ama bağlı değilsiniz. Tıkladınız, cüzdanınızı bağladınız. Henüz satış, satın alma falan herhangi bir işlem yok. Cüzdan bağlandı ve bu hamleye geldiniz. Yani bu hamleden sonrasını anlatacağım ama bu hamleye gelene kadar MetaMask'ı hiç kullanmamış olanlar da olabiliyor. Hiç işlem yapmamış, işte transaction yapmamış, imza atmamış kişiler de olabiliyor. Eğer aranızda öyle kişiler varsa o kişileri şu videoya yönlendireceğim ben. Şimdi bu YouTube kanalında Yaklaşık bir, bir yıl kadar oldu herhalde. Bir on bir ay, on iki ay oldu herhalde. Bir video var. O Kilopi projesiyle alakalı bir video ama Kilopi projesi olan kısmını kenara koyabilirsiniz. Edinilebilir. Nerelerden yazmıştık? Evet. Nerelerden nasıl alınır? Yaklaşık on ay önce Kilopi Lop nerelerden nasıl alınır? Burada Kilopi projesine ilgileniyorsanız, ilgilenmiyorsunuz onu kenara koyun. Bu videoda da ben MetaMask nasıl kurulur, nasıl güvenli kullanılır, hack yememek için nelere dikkat edilmesi gerekiyor o kısmı anlattım. O yüzden o videoya dönüp öncelikle onu öğrenmenizi öneririm. Eğer bu işlere hiç bulaşmadıysanız bazı ufak tefek riskler var. O videoyu izleyin. Zamanınız olursa zaman ayırın. Hani o videoya zaman ayırdığınız için bu projenin girişini yakalayamayabilirsiniz. Önemli değil. Başka projeler gelecektir. Belki hoşlanacağınız daha güzel olan bir proje çıkar. Ama doğrusunu yapmaya çalışın. Güvenli olanı yapmaya çalışın. Şimdi o videoyu izledik. Geldik. MetaMask'ımızı kurduk. MetaMask'ımıza atıyorum B N B'mizi, U S D T'mizi aldık. Ön satışa gireceğiz. Bu sayfaya MetaMask'ımızı bağladık. B N B ağına geçtim. Ben B N B kullandığım için. Sonra Buy Now dedim. Bu sayfaya geldim. Cüzdanımda giriş yapılı. Alacağım. Ama referans linki kullanıp kullanmadığımı bilmiyorum şu anda. Ve referans linki konusunda bazen pürüzler oluyor. Tam alım ekranına kadar gelip cüzdanda bağlandı. Her şey tamam ya. Sayfayı bir kez daha kapatıp tekrar gelip şu referans linkine tıklarsak daha sağlıklı oluyor. Şimdi burada ref kod yazıyor gördüğünüz üzere. Bu ref kodu kopyaladım. Kontrol C yaptım. Sonra buy now dedim. Bu ekrana geldim. Bakın ref kod gitti. Şu anda referansı çalıştırıyor mu çalıştırmıyor mu ben hala anlamış değilim şu anda. Kimi projede bu çok net oluyor. Kimi projede pürüzlü oluyor böyle. Şimdi buraya geldiniz. Ref orada uçtu. Buraya geldik. Alım yapacağız. Ref'in de olup olmadığını da anlamıyorum. Burada genelde şey oluyor. Bir kutucuk oluyor. Bonus kod veya ref kod gibi bir şey yazıyor. Az önce benim bu kopyaladığım kod var ya, onu oraya yapıştırırsanız referansın kesin çalıştığından emin olursunuz. Diyelim ki öyle bir kod yok. Karşınızda böyle bir ekran var. Yapacak bir şey yok. Zaten ref linkiyle geldiniz. Buy'a bastınız ve cüzdanınız zaten bağlıydı. Yapacak bir şey yok. Şu anda ref'in çalışıp çalışmadığını bilmiyoruz. Kimi projede böyle oluyor. Kimi projede çok net oluyor. Çalışıp çalışmadığını şurada gösteriyor. Bu projede şu anda birazcık muallak. Şimdi ben alımı da yapacağım. Onu da göreceğiz. Önceki site işte ya birde ya ikide almıştık. Hatırlamıyorum bunu. İşte beş bin iki yüz elli tane almışım. Şimdi de hem başka bazı projelerden, stake'lerden gelen hem de işte atıyorum ref'lerden gelenlerle iki yüz iki yüz elli dolar gibi bir miktar yine burada. Bu iki yüz elli dolarla yine alacağım. B N B aldığım cüzdanı bağlı, U S D T'yi seçtim. Buraya iki yüz elli yazıp alacağım. Dikkat etmem gereken çok önemli bir konu var. O da şu. Şimdi B N B ağında transaction yapacağım için U S D T göndereceğim ama B N B'm olması gerekiyor ki transaction ücretini ödeyebileyim. Transaction ücreti ne kadar? bir doların bile altında. Benim ne kadar B N B'm var? beş dolarlık B N B'm var. sıfır nokta sıfır sıfır yedi. Yani transaction ücretini ödeyecek B N B'm var. iki yüz elli yazdım U S D T. Approve deposit dedim. İmza attım.
Birincide approve çıkıyor. Şimdi bu şekilde beklerken ikinci kez çıkması lazım. MetaMask'ın ikinci kez onay istemesi lazım. Ama beklediniz, çıkmadı ikinci kez ve Deposit Now yazıyor artık. Approve yazmıyor. Bu sefer ikinci kez tıklamamız gerekiyor. İkinci kez tıkladık. İkinci kez MetaMask açıldı. İkinci kez OK dedik. Congratulations dedi. Aldık. Şu anda tamamlandı. Bunu kapatıyorum şu anda. Benim beş bin iki yüz ellim zaten vardı. dört bin yüz altmış yedim de gelmiş olması lazım üzerine. Sayfayı bir yenileyim. Gelmedi. Heh, geldi, tamam. Gelmemiş de olabilir. Gelmediğini de görebilirsiniz bir anda. Cüzdanınızı bir kontrol edin. U S D T'leriniz gitmiş mi? Gitmiş. U S D T'leriniz gittiyse bunun gelmiş olması lazım. Hemen güncellenmeyebilir. Sayfayı yenileyebilirsiniz. Tarayıcıyı kapatıp açabilirsiniz. Şu anda bu teknolojide daha işler yeni yerine oturduğu için bazen böyle ufak tefek pürüzler olabiliyor. Ama U S D T'nizi aldıysa, eğer makinenizde bir virüs yoksa, eğer tarayıcınızda bir virüs yoksa, yani çok karmaşık bir makineyi, tehlikeli bir makineyi kullanmıyorsanız yüzde yüz alım gerçekleşmiştir. Problem olacağını düşünmüyorum. Ben de iki defa almış oldum şu anda. Evet. Şimdi projenin neler yapacağını, sonraki stage'lerdeki satış miktarlarının ne olacağını, yeni partnerlikler ne olacak, ürünler çıkacak mı? Bunları takip etmek lazım. Projeye de destek de vermek lazım. İşte Twitter'ın, Telegram'ın nesi varsa onları takip etmek lazım. Ben sepet serisinde bu kanalda aylık serinin içerisindeki Excel dosyasının içerisine koyup ön satışına girdiğim projeleri ufak ufak takip edeceğim. Siz de eğer dahil oluyorsanız bir konuya takip edin. Çok sayıda proje çıkıyor biliyorsunuz. Hani hem ön satış olanlar çıkıyor, başka şekillerde çıkıyorlar. Burada V C'lerden önce bizler alabiliyoruz. Bu tip projeleri birazcık daha seviyorum ben ama yine de lütfen çok dikkatli olun. Kendi risk analizinizi doğru yapın. Kendi bütçenizi kendiniz biliyorsunuz. Kendi hayatınızı kendiniz biliyorsunuz. Bir anda çok sert hamleler yapmamaya çalışın. Tabii yine benim söylediklerime de çok bakmayın. Kendiniz karar vereceksiniz. Anlattığım hiçbir şey yatırım tavsiyesi değil. Riskler var. Lütfen unutmayın. Üzülecek bir hamle yapmayın. Dikkatli yapın hamlelerinizi. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın. Bay bay.